10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa 66 Cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa 66 Cevabı 13. Bu görüşü desteklemek için öne sürülen argümanları bulup yazınız. Cevap 14 ve 15. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. İlk çağda yaşayan biri, yalan söylemenin, Tanrı'yı küçümsemenin ve aynı zamanda insanlardan korkmanın bir kanıtı olduğunu söylerken utanç verici olarak nitelediği yalan, iğrenç bir kötülüktür. İğrençliği ve bozukluğu yalandan daha zengin bir biçimde temsil etmek mümkün değildir. Çünkü insanlar bölgesinde ödlek olmaktan ve Tanrı'nın bölgesinde yürekli olmaktan daha iğrenç neyi hayal edebiliriz? Zekamız sadece sözün yoluyla hareket ettiğine göre bu sözü bozan topluma ihanet etmiştir. Bu, istençlerimizin ve düşüncelerimizin birbiriyle bağlantı kurmasını sağlayan tek araçtır, ruhumuzun tercümanıdır. Eğer eksik olursa artık tutunamayız ve birbirimizi tanıyamayız. Eğer bizi aldatırsa tüm alışverişimizi bozar ve toplumsal yapımızın tüm bağlantılarını yok eder. 14. Yukarıdaki parçada dile getirilen temel görüş nedir? Cevap 15. Metinde savunulan görüşü destekleyen argümanları tespit ediniz. Cevap 16. Diller arası çevirilerde sıkıntılar olduğu, özellikle şiir gibi metinlerde bu durumla sık sık karşılaşıldığı görülür. Dil çevirilerinde yaşanan bu sıkıntı, felsefi metinlerde ne tür sonuçlara yol açar? Açıklayınız. Cevap: Dil çevirilerinde yaşanan bu sıkıntı, felsefi metinlerin anlaşılmasını ve kavranmasını zorlaştırabilir. Yukarıda Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar adlı eserinden alıntı yapılmıştır. Bu parçadaki çelişkili ifadeleri yazınız. Cevap: yalan söylemenin, Tanrı'yı küçümsemenin ve aynı zamanda insanlardan korkma çelişkili ifadelerdir. 10. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 66 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.